Brawl Stars kula, kutu açılımı yapacağız. Hemen yapalım. Önce bunları açalım. Bir şey çıkmadı. Barley.
Barley. Bu arada yanında ben varım. Egemen.
Abim bu.
Diğer savaş kutumuzu açtık. on ikinci kademedeki. Yine bir şey çıkmadı. Sizin için kasıyorduk bu hesabı.
Çok zor uğraştık. Yani aboneleri bekliyoruz.
Aynen, bayağı uğraştık. Like atmayı unutmayın. Şu an hedefimiz yirmi abone. Ve ıı, sekiz like olsun. sekiz like bekliyoruz. Evet arkadaşlar. Son, son savaş kutumuz.
Savaş kutusu
Şimdi e, tekrar başa dönüyoruz.
bitti. Şimdi
Büyük kutuları açmaya başlıyoruz.
bir şey vermedi.
Bir parlayınca biraz bekleyeceğiz. Parlamadı. Evet arkadaşlar, diğeri iki yazdı. İmkansız, bir şey çıkmaz. Diğer savaş kutu, büyük kutumuz. Durun. Aha, evet arkadaşlar. Orada bir El Primo çıktı.
El Primo'muz. Biz çok meraklandık.
Çok heyecanlı bizi. Bu bir parlayan bir çok güzel. Çok heyecan verici bir bir. Evet arkadaşlar. Yine iki yaz. İki yazınca bir şey çıkmıyor.
Ama Mega Kutu'dan kesinlikle bir şey çıkar.
Aynen, bir şey çıkma imkanı çok yüksek. Kaçıncı büyük kutumuz ya bu? Hala hiçbir şey çıkmıyor. Hadi bir karakter. Aha. Rico.
Rico.
Güzel. Süper Ender vermesi iyi oldu.
Üç tane karakter.
Üç karakter çıkardık şimdiye kadar. Bizim aslında hedefimiz beşti ya. Bilmiyorum çıkacak mı bilmiyorum. Şans, tamamen şans işi. Açtık. iki mi yazdı?
Oo, yüz elmas.
Aynen iki yazmış. Arkadaşlar şu an hiçbir şey çıkmıyor.
Şu an bu arada bir sürü yükseltmemiz var.
Evet arkadaşlar, mega kutulara başlıyoruz.
Çok heyecanlıyım.
Açtık. Hadi bir altı. Arkadaşlar yedi yazdı. İnanılmaz. İki karakter geliyor. Daryl.
Daryl.
Hadi. Hadi destan. Piper. İşte beş karakter yaptık.
İşte bunu bekliyorduk.
İki tane daha mega kutumuz var arkadaşlar.
Çıkmayabilir bir şey ama yine de Piper çıktı.
yedi yazdı.
Piper.
Piper çıktı, güzel.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar, arkadaşlar inanılmaz bir Şanlıurfa rekoru kırıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar yedi tane karakter çıkardık. Bakın arkadaşlar.
Arkadaşlar bugün
yedi tane karakter şurada.
bakın.
Hatta şurada şununla gösterelim arkadaşlar. Şurada yedi tane. Gördüğünüz gibi gelin bakın savaşçılarımıza.
Oo.
on iki savaşçımız oldu arkadaşlar. Destansı çıkardık. iki defa yedi yazdı.
Arkadaşlar iki bin tane bunun altınımız var.
Çok güzel. Hepsini şimdi yüksel.
Hadi bir büyük kutu daha açalım.
Hayır ya. Neyse. Arkadaşlar.
Piper ama yükseltme geldi, güzel.
Tamam. Evet arkadaşlar, videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. sekiz like bekliyoruz. Bay bay.
Görüşürüz.